Merhaba sevgili izleyiciler. Esne Güzellik Merkezi'ndeyiz. Sema Hanım kalıcı makyajını yapıyor. Şu an konuşturmak istemiyorum. Kolay gelsin diyorum. Teşekkür ederim. E, kalıcı makyaj günlük kullanabileceğiniz e, doğal görünmek ve gün içerisinde allıklarla, fondötenlerle, kaş kalemleriyle, rimellerle, eyelinerle uğraşmayıp e, daha lüks ve daha rahat bir hayata devam etmektir. Sabah kalktığımızda yüzümüzü yıkasak da güzel bir makyajla karşılaşabiliriz diyorsunuz. Este Güzellik Merkezi'nin yapmış olduğu işlevle. öyle. çok basit bir işlem. Bir ile 5 yıl arası kullanabiliyor. Kullandığımız boyalar organiktir. Hepsi doğal. gördüğünüz gibi canı da yanmıyor. ve duşa girdiğinde, sabah uyandığında, denize girdiğinde her zaman bakımlı ve güzel. Ee, gözükmek zararları yok, Hı? hiçbir zarar yok çünkü organik boya kullanıyoruz. Ee, kalıcı makyaj deri altına pigment tatımıdır. Ee, deri altında olduğu için önemli olan doğal gözükmesidir. Ee, bunun amacı budur. Yani doğal ve güzel gözükme. Makyajının doğal görüntüsünde, görüntüsünü ee, daha çerçeveleştirmektir. Ama bu demek değildir ki ee, makyajlı görünmek. Önemli olan doğal e, gün içerisinde makyaja ihtiyacı olmadan daha rahat ve lüks bir yaşam sürdürmektir. Kalıcı makyajımız ilk seansımız gördüğünüz gibi en fazla yarım saat uygularız. İkinci seansta da rötuşları düzeltmektir ve vurgulamaktır. eksik kalan yanlarımızı bir ay sonra tamamlarız. Dediğim gibi 3 ile 5 yıl arası kullanabilir. Dışarıda gördüğümüz diplomasız ve eğitimsiz kişiler kimyasal boyalarla çalıştıkları zaman yani ee, dövme boyalarıyla onların çıkma şansı yoktur. Bizim organik olduğu için boyamız çıkıyor. gayet rahat ve huzurluyum şu an. Hiç yok. yok. Bir şişme kızarma yok ve yarın da gün içerisinde günlük hayatınızı devam edebilirsiniz. Summer <laughs> kullandıkça daha çok doğallaşıyor diyebilirim. E, benim yaptığım kaşlara bakıldığında e, hiç yapıldığı bile belli olmaz. Çünkü kıl şeklinde tek tek çalışır. E, önemli olan ten rengi ve saç rengine de uyumlu olmasıdır. E, kendi kaşından hiçbir farkı yok. Çok doğal. Ne hissediyorsunuz? Gayet iyiyim. Hiçbir Sen şey acımayamadım. ayrı ayrı hiçbir şey yok. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz sevgili izleyiciler. Herhangi bir acı hissetmiyorsunuz. <laughs> Just settle down that you